Bugün sürekli görev yolluğu ödemesi yapacağız. MYS sistemine girdik. Merkezi yönetimi seçiyoruz. İşin adını yazıyoruz. Daha sonra harcama türünü seçiyoruz. Yolluk. Harcama alt türü yurt içi sürekli görev yolluğu. Biz talimatsız olanı seçiyoruz. Talimatlı olanı seçersek harcama işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Program türü yönetim desteği seçiyoruz. Daha sonra üst yönetim ve idari hizmetleri seçiyoruz. Genel destek hizmetlerini seçiyoruz. Tekrar genel destek hizmetleri diyoruz. Bütçe tertibinde ekledikten sonra harcamayı ekle diyoruz. Şimdi harcamamızı oluşturduktan sonra sorgulatıyoruz. Seçiyoruz harcamamızı, işlemlerden ödeme talebi oluştur diyoruz. Yani varlık işlem fişi falan eklemeyeceğimiz için e-belge seçmeden ödeme talebi oluştur diyoruz. Ödeme talebimizi oluşturduk.